Evet, bu hatta bir tane toprak hattı var. O da aşağı iniyor, bir tanesi aşağı iniyor. Bir tanesi de yine başka bir boruya gitmiş. Buradan sağdan yukarıdan borudan gitmiş. Muhtemelen mutfağa gitmiş. Ee, yani iki tane prizde toprak hattı var. Başka prizlerde toprak hattı yok. Tesisata toprak hattı çekmemişler. Kesinlikle binamızda kaçak akım rölesi bulunmalı ve toprak hattı kesinlikle çekmeliyiz. Bakın burayı da boş bırakmışlar. Toprak hattı var. Ama boş yani. Şey yok. Ee, prize bağlamamışlar. Çok ilginç. Prize bağlamamışlar. Toprak hattının da e, toprak şeyi yok. Bağlantısı yok. Yine binada kaçak akım rölesi yok.